Herkese merhaba arkadaşlar. Ben YouTube kanalından Murat. Bugün sizlerle birlikte Futdraf oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, böyle videoların devam etmek istiyorsanız beğenmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, niye sesim kısık derseniz hastayım, onu söyleyeyim. <clears throat> Yani ondan özür dilerim. 4 4 4 5 1. Daha güzel daha. Bu ne ya? Daha değişik. Ha. Neydi arkadaşlar, biz neydi? Şeye göre yapacağız. İspanya ligine göre. Çünkü İspanya Ligi daha eğlenceli oluyor yani. Arkadaşlar, bu arada sabahın 9'u buradan hiç yok ama biz yine buradan hiç İspanya'da çıkmadı. Neyse. Sağlık olsun arkadaşlar. Arkadaşlar, yani maç yapmayacağım. Hadi. Roney hangisini alsak? Bence arkadaşlar Ali'yi alalım. Çünkü o daha iyi. Şunu alalım direkt. Yani arkadaşlar, İspanya'da olsa alacağım yani. Onu söyleyeyim, İspanya. Vatandaş da İspanya olsun, onu alacağım ya. Evet, Tony Obey İspanya İyi midir? İyidir. Vallahi arkadaşlar, hala sesim kötü. Bunun için özür dileriz. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Ve başlayalım. Arkadaşlar, kurdum yani ben takımı. Videoyu duraklattım. Yani en iyisi forvet. Arkadaşlar, ben hemen geliyorum maç bitsin. Arkadaşlar, yenildik. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.